Durun. Tamam. Burası iyi. Hadi silin.
Silmemiz şart mı?
Ay tabii ki şart. Babam bu elbiseye tam 260 avro saydı. Ya üstü kirlenirse bir daha giyilmez. Pes yani Berna. Annenle baban sana hiç tasarruf yapmak nedir diye bir şey öğretmediler mi? Silin hadi. Hadi hadi silin.
Sen niye silmiyorsun?
Ay sen beni dinlemiyorsun galiba Berna. Bu elbise tam 260 avro. Silmek için eğileyim de üstü toz mu olsun? Aa, hadi devam. Tamam tamam yeter. Kızlar planı anladınız değil mi?
Anladık.
Güzel. Ayşegül hayatının şokunu yaşayacak. Bir daha bu okula geri dönmemek üzere gidecek. Hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam o zaman. Hırpalayın beni.
Memnuniyetle.
Ay tamam tamam yeter. Aa!
Ay yine iyi geldi valla.
Aynaya bakayım.
Ay Tuğçe, bu tarz sana çok yakıştı. Çok güzel oldun.
Ay tabii ki oldum. Ben zaten güzelim. Güzele ne yakışmaz. Ay tamam uzatmayın. İltifatlarınızı sonra edersiniz. Hadi çabuk. Selim'i bulup getirin bana. Hadi hadi.
Tamam hadi.
Selim! Selim! Selim!
Ya ne oluyor, ne oldu?
Tuğçe bir şey saldırdı.
Ne saldırdı?
Bilmiyorum, böyle upuzun dişleri, kocaman yeleleri vardı. Selim koş çabuk.
At mıydı aslan mıydı anlayamadım.
Ya bir dakika ya.
Selim lütfen. Hadi Selim koş. Selim koş.
Nereye ya?
Hadi ya bir saniye.
Hulki Hoca bir şey görüyor musun?
Hiçbir şey görmüyorum Müdür Bey. Hiçbir şey görmüyorum.
Dilaver Bey, ben biraz müsaadenizi isteyeceğim.
Tabii buyurun efendim, ne demek.
Müdür Bey, az önce sanki önümden dev gibi bir kadın geçti.
Ay o bendim Hulki Hoca.
İmkanı yok hanımefendi. Sizin en az 3 katınız büyüklüğündeydi.
Tabii öyle olur. Elinde büyüteç var be adam.
Ayşegül Hanım, beni bir kez daha kendinize hayran bıraktınız.
O zaman şimdi sizi yalnız bırakayım.
Öptü öptü.
Ya çocuklar, Selim nerede?
Selim, Berna ve Rezzan'la gitti. Tuğçe'nin yardıma ihtiyacı varmış da. Bazı insanlar ne kadar yanlış tercihler yapıyorlar, değil mi Ayşegül Hanım? Burayı bırak, Tuğçe'ye git.
Üf. Üf. Nerede kaldı bunlar?
Ay Selim hadi çabuk koş.
Ya ne oluyor? Tuğçe?
Selim! Ah Selim! Selim!
Selim kurtar beni.
Ne oldu?
Bilmiyorum, anlamadım. Tam partiye gidiyorduk, birden saldırdı. Kocaman dişleri, upuzun yeleleri vardı. Senin adını bağırmaya başladım. Adını duyunca korktu kaçtı. Ama ya tekrar gelirse Selim? Selim beni bırakma. Beni atlara aslanlara yem etme.
Ya saçmalama Tuğçe. Ne işi var atın aslanın okulda?
Kış geldi Selim, kış. Kışın kurtlar, ayılar şehre iniyor da aslanlar, atlar niye inmesin? Yok yok, at değildi aslandı. Selim beni evime götür ne olur. Anneme babamı tek parça halinde teslim et lütfen.
Tuğçe, tamam da biliyorsun Ayşegül.
Ay Selim ne Ayşegül'ü? Benim canım tehlikede, sen hala Ayşegül'ü düşünüyorsun.
Ne oluyor bakayım orada?
Ne olacak? Sizin yeğeniniz yüzünden beni yolda aslanlar yiyecek. Hep onun yüzünden.
Siz onun kusuruna bakmayın hocam. Tuğçe eve gitmek istiyor da. Söylediğine göre yolda aslanlar saldırmış.
Ha, doğru. Yani çok dikkat etmek lazım. Ortalık kaynıyor.
Ne kaynıyor?
Aslan, ben hemen senin yanına bir aslan terbiyecisi vereyim. Eve giderken onu terbiye eder, aslan da saldırmaz. Tabii.
Melda hala, Selim ne oluyor burada?
Aa, hiçbir şey yok Ayşegül'cüm. Selim'cim, sen şimdi al Ayşegül partiye götür. Tuğçe ile ben ilgilenirim.
Peki hocam. O zaman Tuğçe size emanet.
Tamam canım, merak etmeyin.
Selim ne oluyor burada?
Konuşuruz.
Aa! Ya!
Selim anlatır mısın lütfen, ne oluyor?
Ya tamam Ayşegül, konuşuruz, anlatırım.
Alo, aslan
Ya şimdi anlat.
Gerek yok, ben başımın çaresine bakarım.
terbiyecisi mi?
Yürüyün kızlar, gidiyoruz. Ay. Ay bunlar ailecek zır deli. Kadın tutturdu aslan terbiyecisi çağırayım diye. Allah'ım kimlerle aynı okulda okuyorum ya, inanmıyorum.
Kardeş, affedersin çok acıktım da buralarda kasap var mı?
Ne kasabı kardeşim, okul burası okul. Ne kasabı ya?
Yapma ya. Sizlerle idare edeceğiz o zaman.
Aranma Hulki Hoca, gittiler.
Tüh be!
Ne kadar güzel dans ediyorsunuz Melda Hanım.
Ay siz de Dilaver Bey.
Hocam! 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 Ne olur şu aslan terbiyecisini çağırın hocam. Hocam! Hocam ne olur. Hocam. Öyle bakacağınıza 3-5 kilo et atın onun önüne. Sonra da kapının önüne atın ne olur. Yoksa buraya da gelecek, vakit kazanalım hocam. Hocam! Hocam! Hocam ne olur.
Aslan var! Aslan var! Aslan var! Aslan var! Yardım edin! Yardım edin!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.